Banu.
Abla? Sen ne yapıyorsun burada?
Dinleniyorum. Anladım ki peşinden koşmaya gerek yok. Eninde sonunda dönüp geleceğin yer burası. Işıltılı mağazalardan dama akan bu gecekonduya. Ne zor bir hayat.
Çok yorgunum, sonra konuşalım.
Hemen konuşacağız dedim. Okula deyip çıkıyorsun, alışveriş merkezlerinde fink atıyorsun.
Ne diyorsun sen ya?
Çaylar, kahveler, kuyumcular. Para bol bakıyorum. Nereden geliyor bu değirmenin suyu hemen açıklayacaksın.
Of abla ya, of.
Yine kavga mı ediyorsunuz yavrum siz?
Yok bir şey anneciğim. Hadi sen yat uyu.
Ha, iyi, iyi.
Dur anne, gitme dinle. Ver şunu.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Suna?
Bırak Banu, bırak dedim. Şimdi bize Banu Hanım bu son model cep telefonunun nereden geldiğini açıklayacak.
Yine cep telefonun mu var senin kızım? Anlatsana kızım, nereden çıktı bu telefon?
Ya tamam bağırmayın of. Oturun anlatacağım.
Alemin kurnazı sen misin? Ruhumuz duymaz sanıyorsun ama kızın ayağı öyle değil.
Ya ben kötü bir şey yapmadım ki.
Ya evet. Anne, Banu Hanım'ın cep telefonuna son gelen mesajdan sonra peşine düştüm. Okula değil alışveriş merkezlerine gidip fink atıyor hanımefendi.
Ya sen benim niye peşime takılıyorsun ki?
Takılırım. Hem sen niye beni görmezden geldin? Önce onu söyle.
İş buldum, çalışıyorum, tamam mı?
Çalışıyor musun?
Evet çalışıyorum. Hem okuyorum hem çalışıyorum. Benim sırtımda nasıl bir yük var sen biliyor musun? Hiçbiriniz bana güvenmiyorsunuz.
Yavrum güvenmez olur muyuz?
Gelme anne, gelme. İstemiyorum. Yalnız kalmak istiyorum. Rahat bırak beni. Günaydın.
Günaydın kuzum. Geç de kahvaltını et.
Neden bize çalıştığını söylemedin Banu?
Söylesem izin verir miydiniz sanki? Babam duysa mahveder beni.
Babam senin kötülüğünü ister mi hiç?
Hem zaten baban izin verse bile derslerin ne olacak yavrum?
Derslerden arta kalan zamanlarda çalışıyorum anne. Part time bir iş. Hem artık size yük olmak bana da ağır gelmeye başladı. Kendi paramı kazanmaya karar verdim. Harçlığımı çıkarıyorum işte, fena mı?
Peki nerede çalışıyorsun sen?
Nerede çalışıyorsun dedim Banu.
Stand hostesliği yapıyorum.
O ne ki kızım? Zaten olmaz, baban hayatta izin vermez.
Ya anne dur bir dakika bir anlatsın.
Marketlerde ürün tanıtıyorum. Nereye gönderirlerse orada çalışıyorum. Hatta bu telefonu da şirketten verdiler. İş için.
Bu telefonu şirket verdi yani.
Evet. Arıyorlar. Şu markete git, şu sucuğu pişir, yedir el aleme diyorlar. Ben de tıpış tıpış gidiyorum.
Hani bizden bir şey saklamayacaktın?
İzin vermeyeceksiniz diye korktum. Aslında kötü bir niyetim yoktu. Sadece eve katkıda bulunmak istedim. Hepsi bu.
İyi kazanıyorsun anlaşılan. Yani mağazalarda gezip tozmana yetiyor.
Fazla kazanamıyorum tabii. Ama geçen günlük paramı aldım. Pelin ayarlamıştı bu işi. Ona bir şeyler ısmarladım.
Gördüm.
Aslında söylenmez ama İlk maaşımla size de bir şeyler almak için gittim oraya. Ama hiçbir şey alamadan geri geldim.
Hakikatli kızım. Almış kadar oldun.
Peki benden neden kaçtın Banu?
Tamam, aptallık ettim, farkındayım. Ama dediğim gibi size söylemek istemedim çalıştığımı.
Babam bilmesin şimdilik. İçin içini yer. Aslında iyi de olmuş bence. Yetişemiyorduk zaten.
Orası öyle.
Evet işte ben de o yüzden çalışıyorum.
O zaman babam gelince anlatırız ona. Hem ben de gelip göreyim şu işi nasıl bir yermiş.
Ben geç kaldım. Hemen çıkayım. Merhaba şekerim. Ay. Anne her yerim ağrıyor. Nasıl yoruldum. Dur şuraya azıcık uzanayım. Ne yaptın bugün?
Menekşe teyzenin gelinine gile hayırlı olsuna gittik.
İyi, değişiklik olmuştur sana da.
Yeni mahallede oturuyorlar. Korcan Market'in sokağında.
Ay, <laughs> tesadüfe bak.
Ya öyle. Gittim baktım yoktun sen. Burada öyle masa tanıtımı hostes falan yok dediler. Kimse tanımıyor seni.